Excel'de yanlış bilinen gerçekler. Excel'de sadece manuel veri girebilirsiniz. Doğrusu ise Excel, veri girişi için farklı yöntemler sunar. Excel sadece sayısal verilerle çalışır. Doğrusu ise Excel, metin, tarih, zaman, resim, grafik, bağlantı gibi birçok veri türüyle çalışabilir ve farklı analiz araçları sunar. Büyük veri Excel'de işlenemez. Doğru yapılandırma ve Power Query gibi araçlarla Excel, milyonlarca satır veriyi işleyebilir. Formüller hatalıysa Excel bozulur. Doğrusu ise formüllerde hata varsa Excel size hata tipini gösterir. Hata giderme araçlarıyla sorunları kolayca çözebilirsiniz. Excel'de grafikler profesyonel görünmez. Doğrusu ise Excel'de grafikler tamamen özelleştirilebilir.